Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Videoma hoş geldiniz. Önceki videolarımdaki komik anları derleyip bir kısmını bu videoda sizlere sundum. İyi seyirler. Şu an girdik. Bakalım, polis takımındayız. Polis mi? Anti terörist diyecektim.
Bak şu aralıkları kapatmak istiyorum. Buradan düşeriz düşeriz. Allah korusun.
Küçük Kabuslar iki deyince etkisi olmuyor ama Little Nightmares iki deyince havalı oluyor değil mi? <laughs> Neyse oyuna geçelim ya.
Oğlum nefesim bitiyor, nefesim bitiyor. Takılı kaldım. Ne oluyor lan? Oğlum, oğlum. Boğulacağım. Oo, çık yukarı, çık yukarı. Ölme gözünü seveyim. Hayır. Tamam. Huh. Ne oldu orada ya? Şu tipsiz kahverengi balık yüzünden ölüyorduk neredeyse.
on Şubat iki bin on dört World of Tanks savaş anlarına, alanlarına, savaş alanlarına ilk çıktığımız gündü. Şurada kalpli bir tank resmi yapmışlar. Çok tatlı ve hoş duruyor. Ne dersiniz? Öyle lap diye atlanır mı oraya? Aha, gördüm gördüm. Hayır, karşıdaymış, karşıdan gelmiş, karşıdan gelmiş. Vurun onu. Vurun abi şunu, vurun. Oğlum ölmek üzereyim. Oğlum vur şunu, vur şunu. Öldürecek beni, öldürecek beni. Oh. Son anda vurdum.
Bakalım ne kadar kalmış. Hadi be, çok az kalmış. Neredeyse tutturuyormuşuz ya. Ana beton da bitmiş.
Yalnız şu korkunç müzik çok korkutuyor ya. Korkunç müzik çok mu korkutuyor? E normal diyeceksiniz. <laughs> Vallahi hayatta kalmak için yemediğimiz şey kalmadı. Köpek balıklarını bile avlayıp yedik yani, düşünün.
Üstelik oradaki kahverengi balık. Çok değişik bir balık yani. En çok ona şaşırdım. Tipi değişik.
Bunun yazısı nerede? Evet, yüz elli bir. Ne? Konuşamıyorum. yüz elli bir. Kule sayesinde havaya uçtu. Düşman düşman. Huu, kafasından. Güzel. Bizim adam orayı tutuyor. İçeriye bakıyorum. Düşman orada, oradaydı. Bizim adam görüşümü kapadı. Ben de göremedim, vuramadım. Şansa bak. Olmadı. Şu ilerlerde de kiler, kir, konuşamıyorum ya. Kilalelele. Tamam. Şu ileride de kireç. Niye söyleyemiyorum ya? Kireç taşı vardı. Ha, söyledim. Tövbe tövbe, bak orada. O ne lan? Burada bir şey var, hareket ediyor. O ne? Ana, içimize girdi. Tövbe tövbe. Hayaletleri hiç sevmem. Şu kapıyı bir kapatır mısın lütfen? Kapat. Kapat. Kapalı kalsın. Tamam mı?
Biz sadece bakmıştık. Şimdi gidiyoruz. Bay bay. Lan. Oğlum kapı geri açılıyor. Paranormal aktiviteler kaç. Kaç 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 kaç.
Oğlum ne kadar korkutucusun sen. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Birden canlanıp kafamı sürüyormuş. <laughs> Bence komik. Orform.
Hemen devam ediyorum. O ne? kırk sekiz bin sekiz yüz kırk dokuz mermi. O nasıl bir depo öyle? Kesinlikle en doğru anı bekliyorsunuz. Bu ateş etme sayımız mı? Vay, çok büyük bir rakam bu. Şimdi şurayı bir tutmamız gerekiyor. Oho, aldım. İkisini de aldım. Helal olsun be bana. Huu, coştuk şu an. Bay bay Temel. Temel deyince isim gibi oldu ya.
Bence komik.
Kızın elini tuttu. <laughs> Gel kutunun üstüne çıkacağız canım. Gel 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 gel.
Biraz daha büyük bir adaya geçmek istiyorum artık. Bu ada cidden çok kasvetli, küçük bir ada. Şimdi bana gereken şey iki taş. Zaten iki tane kalmış. Bitti bitecek. Taş bulmamız lazım. Şimdi bunu nereye bırakalım? Konuşamadım. Bırakalım.
otuz yedi bin otuz altı. Dakika mı oynamışım? Abo. Bunu saate çevirsek kaç saat eder? Bayağı büyük bir rakam çıktı. Şu kapıyı iki kişi tutuyor. Asıl ne yaptın sen? Ana bu hiç olmadı. Adam intihar etti resmen.
Şimdi bunu buna bağlı bağlayamıyorum. Neden oldu? <laughs> Eksikmiş. Ne eksik? Levha. İşin yoksa git. Levhaları geri al. Tekrar yukarı çık. Tekrar inşa et. Uğraş. Uğraş dur.
Aman Allah'ım, orada orada orada. Orada o ne? Ne dikiyorsun sen? Aman Allah'ım. O cani bu mu? Tövbe tövbe, şu arkasından yavaşça geçelim. Abi diktiği şey canlı mı? Ana mumyalıyor lan. Aa. Kaçalım lan buradan.
Pişmiş. Bozulmuş. Bir kek yazıyor. Gördünüz mü?
Bu ne bu ne? dört milyon puan hasar. Hepsini siz verdiniz. Biraz daha bize bırakın demiş ya. Oha, dört milyon. Bunu bile saymışlar. Çok hoşuma gitti şu an. Şu an gayet güzel rakamlar görüyoruz. Ses duyuyorum.
Abi hadi ben düştüm. Sen niye atlıyorsun? Canına yazık değil mi ya? Çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Vurabilecek miyim? Hadi be hadi be hadi be hadi be. Tabancayla öldürebilirim belki. Öldüm ama son anda bak. O son tıkla öldürmüşüm.
Koş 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 koş. Çıkıyorum çıkıyorum. Çok yüksek burası. Çık çık bitmedi. Zıpladım. Geçtim bakalım karşıya.
Ah, ah gördü. Gördü gördü gördü. Ana pisliğin içine yuvarlandık. <gasps> Tüfeği varmış. Kaç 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 kaç. Ay, oo. Kaç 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 kaç. Ana tekrar dolduruyor. Kutunun arkasında saklan. Saklanamadım.
Köpek balığını hakladığımız için artık sular bizim diye düşünüyorum. Yeni bir köpek balığı geleceğini pek düşünmüyorum umarım.
Gir çık yapıp duruyorlar. Ne oluyor içeride? Bana da bilgi verin. Abi suratımıza niye kapıyorsun? Bizim adamı haklayan kişi nerede? Nerede nerede? Orada yukarıda. Gördüm gördüm gördüm. Ne? Haydi. İkimizi de almış adama bak sen.
Bakar mısınız? Çok yamuk oldu. Yok bu hiç böyle olmadı ya. Buna müdahale etmemiz, düzeltmemiz gerekiyor. Bu da yamuk la. Allah Allah. Komple mi yamuk yaptık biz bunu? Şöyle bakınca düz gibi duruyor. Meğersem yukarıdan biraz bakmamız gerekiyormuş. Ana hakikaten yamuk. Şimdi işin yoksa bunları tek tek kır. Tekrar inşa et. Hadi bakalım. Hemen şuradan düz mü diye bakalım. Şimdi düz bakın görüyor musunuz? Şimdi düz. Elimizdeymişken güzelce yapalım da sonra hiçbir sıkıntı çekmeyelim.
Şşş. Psikopat. Pislik herif. Kız dur gitme. Kız gitme, göreceksin şimdi.
Hiç taş, ne bileyim sahile vurmuş bir plastik parçası. Artık pek bulamıyoruz. Bakar mısınız? Hiç yok. Hiç.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Oğlum çekil oradan, çekil. Çekil dedim, çekil dedim, çekilmedi. Aha böyle olursun.
Bakın görüyorsunuz dönüyor. Çalışıyor şu an. Biraz sonra gelecek. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz. E hadi. Gelmeyecek ya. Oh bismillah. Abi durdum durdum birden mi gönderdin? Korktum.
Ana ana ana. Bir dakika bir dakika bir dakika, bize zoom yaptı. Neden böyle oldu ekran? Aa, nabız sesi geliyor. Hey!
Ay görüyordu neredeyse bizi. Kuşun gece... Kuş muydu o ya? Orada bir şey vardı. Gece vakti kuşun ne işi var orada? Hadi. Kız koş koş koş, elinden de tutmuşam. Hadi koş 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 koş. Hayır, atla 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 atla. Atladım ama ya. Atladığım halde vurdu.
Bezimiz var. Derimiz var. Yemeğimiz var. Avladıklarımızı da orada sergiliyoruz. Artık vakit geldi. Uyuyabiliriz.
Şimdi bakmaya da korktum biliyor musunuz? Orada orada gördüm gördüm gördüm. Kafa vuruşuyla aldım, helal olsun. Antiteröristim helal olsun bakalım. Dur, oradan mı çıkıyor? Anam orada. <laughs> Merhaba diye kafayı uzattı, gördünüz mü? Çok tatlıydı. C e. Ama hiç iyi olmadı ya. Bu maçta mı gitti? Bu turda mı gitti be? Haydi be.
Tamamdır. Çok az kaldı. Neredeyse ulaştık. Gerçekten çok yaklaştık hadi. Dibine kadar geldik. Ama inersek çıkamayız. Sonra yine aşağıdan dolanmamız gerekir.
Koşarsam girerim. Kız sen de gel. Atladım içeri. Evet be. Aa, bir dakika, adam bakıyor. Saklan saklan saklan. Kenara geç, kenara geç. Manyak peşimizi bırakmıyor. Bir de içeri ateş ediyor.
Durumumuz iyi. Şu an hayatta kalmayı gerçekten güzel devam ettiriyoruz.
Bir dakika.
Kurtulmak için ilerlememiz gerekecek başka adalara.
Tamam, düşman orada, düşman orada, aşağı kaçtı, aşağı kaçtı. Hadi be, hadi be oğlum, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oğlum hayır. O... Ne yaptın sen? Ha ya. Yani hmm. Ne diyeyim yani? <laughs> Eleman oynuyor mu diyeyim, çok mu iyi nişan alıyor diyeyim, ne diyeyim? İşte böyle adamın ağzını açık bıraktırırlar. Bu kadar iyi oynamayın abicim. Lütfen.
Bu arada hava karardı. Risk, at riske atmaya gerek yok hiçbir şey. Hemen geri dönelim. Karanlıkta çünkü bazı hayvanlarla savaşmamız gerekebilir. Önümüzü görmeden pek kolay olmaz. Geri dönüyorum hemen. Koş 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 kaç kaç kaç. Başka var mı? Başka. Bakın bu daha büyümemiş. Patatesimiz hala burada. Buna dokunmayacağım. O çok kötü bir durum için. Hiçbir şey yiyemeyecek hale gelirsek, yemeğimiz kalmazsa için. Bu da daha büyümemiş. Bu da daha büyümemiş. Ne yapacağız? Büyüyen bir şey yok. Küçücük bir adada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ada şartlarını mümkün olduğunca iyi bir şekilde kullanmaya çalışıyorum.
Param olaydı da molotof alaydım. Bomba alaydım. Keşke bir şey alaydım.
Bayağı vida çıkacak diye düşünüyorum. dört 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 üretiyor. Tabii bu şimdilik prototip gibi oldu, küçük. Bunu daha da büyüteceğiz, daha çok üretecek hale getireceğiz tabii ki. Şu hub'ımızı da ilerleyen zamanlarda bu yukarı taşırız. Üret üret. Çok ihtiyacımız olacak vidaya. Bir marketi. Bir tane yengeç. Artık karnımızı doyurmamız lazım. Sardalya.
Bekliyorum. Oğlum sen ne yapıyorsun?
Tövbe tövbe, bu bölümde ne çok düştük biz ya.
Bunu hiç beklemiyordum ha. Amma sürpriz oldu. İşte bunu beklemiyordum ama sürpriz oldu. Ateşi hemen yakalım. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ sol. Hadi. Yandı ateş.
Hadi maçı döndürürüz. A W P'mi de çekmişim. Konumuma gelmişim. Ne diyorum ben ya? Bir dakika, dur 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 dur. Bismillah, şu aralıktan belki görebilirim. Oo, bacaktan. Bak çıkıyor çıkıyor. Çık lan. Çık oğlum. Çık oradan. Çık. Çık lan. Bak çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Oo tamam.
En sonunda herhalde hayatta kalma uzmanı olarak çıkacağız yani. İşi kurtaran bendim. Benim sayemde yaşadık. Benim sayemde. Benim sayemde.
Çıkarsa vuracağım. Çıktı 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 çıktı. Oo, kaçamazsın bu A W P'den. Buradan çok dikkat çektim. Oo gördüm. Alamadım. Hadi be. Hadi. Ha nasıl? Hadi canım. Ayağından vurdu, bir şey yaramadı. Gördünüz mü? Bu çok ilginç. Çıktı çıktı çıktı. Of, tamam.
Çevrede bir köpek balığı var mı yok mu? Varsa büyük mü küçük mü? Saldırgan mı değil mi? Bilmiyorum. Etler pişene kadar biz şöyle çevreyi turlayacağım. Bakın şurada bir batık gemi var, gördünüz mü? O batık gemiye gitmek istiyorum.
Ya abicim son tur dedik. Zafer bizim olacak dedik. Ne yapıyorsunuz? iki iki ölüyorlar bizim adamlar. Ha oldu. Ee nasıl döndüreceğiz? Fikri olan var mı?
Hiçbir eksiğimiz gediğimiz yok. Bu nasıl ses ya? Allah Allah. Korkutucu. Kendi kendimizi korkutacağız. Çık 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 çık, nefes bitti nefes bitti. Bir dakika, buraya giremeyiz. Orada şey balığı var. As ne? O, o balığın adı ne ya? Aslan balığı mıydı? Pek emin değilim. Biliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika. Aşağı inmişler. Hadi be. Oğlum hangi birinize bakayım? Bu buradan çıkmış. Öbürü aşağıdan sıkıyor. Neyse. Ben açıkçası eğlendim. Kazanamadık sana. Canımız sağ olsun, ne diyeyim.
Onun dışında o ne lan? Arkadaşlar ben sizi kaç kere öldürmem gerekiyor? Yine gelmiş ya. Oğlum bakın ben yemek değilim. Yemek değilim ben. Git bakayım. Bak bak bak. Karaya gitmeme izin vermeyecek mi? Peki. Sen karaya gitmeme izin vermeyeceksen ben de senin beni yemene müsaade etmiyorum. Hadi bakalım. Bak geri geliyor. Hadi öl artık. Kaç atışta öldü ya?
Oğlum bomba kurmuşlar. Çabuk rehineyi alın. Uçağı terk etmeliyiz. Uçağı terk etmeliyiz. Çabuk olun, çabuk olun. Paraşütümüz vardı değil mi beyler?
Atla atla atla.
Seni arkadaşın yanına götüreyim ha. Bak seni yalnız bırakmayacağım. Arkadaşın yanına koyacağım. Desene bir bakar mısınız? Benek benek. Ağzı kapalı öldü. Ağzı kapalı kaldı. Açıkken vurursak ağızları açık ölüyor.
Oğlum olaylar çok hızlı oldu. Çok karıştı her şey. Yanlış silah geçildi ya.
Bakın kafası. Sadece kafası değil lan. Bu bayağı büyük ondan. Değil mi? Hakikat büyük. Ama fark ettiyseniz bunu daha kolay avladık. Çünkü artık uzmanlaşıyoruz, alıştık. Yani yarınımızın ne olacağı hiç belli değil. Kaplan köpek balığı. Kesme kesme. Bak bu eti yiyeceğim. Tamam mı? Hala bir... Ah büyümüş. <laughs> Çok şükür ya. Bu daha pişmemiş. Bak bu sefer güzel pişer, tamam mı? Şöyle ters düz yaptım. Cızbız. Hadi bakalım. Demin tadamadık ama şimdi etini tadacağım. Hmm, lezzetli. O kadar da lezzetli değiller. Daha lezzetli et istiyor canısı. Bu bölümde de bu amansız canavarı bütün çabalarına rağmen bizi yemek için ne mücadeleler verdi. Gizlice arkamızdan bile gelmiş olabilir. Biz tabii pek göremedik o sıralar ama bizi bayağı yemek istemiş. Ben onu anladım. Şu gözlerinden okunuyor, bakar mısınız? Aç mısın sen? Maalesef bizi yiyemedi. Biz aç mıyız? Evet. Ve biz onu yedik.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, düşünce ve önerilerinizi videonun altına yorum bırakmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak isterseniz hemen aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilir ve yanındaki zil butonunu aktif edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.